Futbol sezonu hepimize hayırlı olsun inşallah. Bu sene otuz iki takımla oynayacağız. Birinci amatör kümeyi on bir, on bir ve onlu üç grup halinde oynanacak. Bunlardan, bunlardan süper amatör kümeden düşen dört takımımız seri başı olarak üç tanesi, bir tanesi deplasman takımımız Tomarza deplasman grubundan e, liglere, gruplara dahil olacak. Diğer dokuz tane deplasman takımımızı Doğu ve Batı olarak ayırdık. Doğu grubunun takımları Bünyan, Akkışla ve Palas aynı gruptan torbaya girecekler. Diğer altı takım kendi gruplarını kendileri çekecekler. Buradan hemen hızlıca Sanayi Esnaf, Buğdaylı ve Talas Anayurt Spor'dan birer tane temsilci alalım. Bunlar seri başı olarak kurallarını çeksinler, gruplarını belirlesinler. Esnaf A grubu, Talas Anayurt Spor B grubu, Buğdaylı Spor C grubu. Sindirim B grubu, Yerköy Spor A grubu, A. İncesu A grubu, B grubu, Yahyalı Gençler Birliği, Develi B grubu, Tomarza A grubu.
Yavuz Spor.
Yavuz Spor'dan bir temsilci de alalım. Bir daha başkanım. Esnaf C grubu. Hocam yazalım hemen hızlıca. Argıcı Esnaf C grubu.
Kocasinan Gençlik A.
Koca Sinan Gençlik A grubu.
Hadi hocam. B.
Kayseri İdman Yurdu B grubu. Güneş Spor A grubu.